Herkese merhaba. Bugün hep birlikte hamburger köftesi hazırlayacağız. Bugün biraz acelem olduğu için hamurunu kendim yapamayacağım. Hazır hamburger ekmeği kullanacağım ama köfte yapım aşamasını sizinle paylaşacağım. Hem de biraz böyle sizinle sohbet edelim istiyorum. Hanımlar, mesela hamileliğinizde kaç kilo aldınız? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hamilelere yönelik konuşmak istiyorum aslında bugün. Ben kendimden bahsedeyim. Ben hamileliğimde, tabii benim kızım şu anda 5,5 yaşında. Bir tane kızım var. Ben hamileliğimde ilk 2 ay çok sıkıntı yaşadım. İşte mide bulantısı olsun, hastanede yatma olsun. Ben bir de böbrek taşı düşürdüm hamileyken. Kızım 2 aylıktı karnımda. Böbrek taşı düşürdüm, hastanede yattım. Yani bir hafta falan hastanede yattım. Hiç durmadan kanamam oldu. Dedim herhalde artık düşüyor yani, Allah korusun. Ama taş düşürmüşüm ya da kum düşürmüşüm. Tabii hamile olduğum için hiçbir cihaza da sokamıyorlar. Doktorlar kan değerleri üzerinden tahmin yürütebiliyorlar sadece. Bu arada hamburgerime bir adet soğan rendeledim. Şimdi 3-4 tane de sarımsak rendeliyorum. Hastanede yattım. Tam hastaneden çıktım artık. Dedim herhalde mide bulantılarım da geçmiştir. Birkaç gün böyle çok iyiydim. Daha sonra bu sefer de hamilelikten dolayı mide bulantılarım olmaya başladı. O da çok uzun sürdü. Yani ben 5,5 aylık olana kadar kızım gece gündüz çok midem bulandı ve hep çıkarıyordum. Bütün yediklerimi çıkarıyordum. Kötüydü yani o dönem gerçekten çok kötüydü 5,5 aylığa kadar. 5,5 aylıktan da yaklaşık bir ay, yani 6,5 aylık olana kadar da sadece sabahları uyandığımda midem bulanıyordu. Birazcık işte bastırmaya çalışıyordum. Ama o bir ayda kötüydü sabahları. Onun dışında akşam ya da öğlen hiçbir şey olmuyordu. Ama ben mide bulantısından bayağı bir çektim ve hiç kilo alamamıştım. Ben normal yapı itibariyle de zayıf bir insanım. Yani kilom öyle çok yoktur. 57 kiloyla hamile kalmıştım. Hastaneden çıktığımda 52 kiloya düşmüştüm. 5 kilo vermişim. Tabii kanamayla bir sürü hastanede yatma, hiçbir şey yiyememe.
5 kilo vermişim, 52 kiloya düştüm. Daha sonra çocuk 6 aylık oldu karnımda. Tabii hani biraz önce bahsettim, devamlı midem bulandı diye hiçbir şey yiyemiyorum. Çocuk 6 aylık oldu. Bana diyorlar ki sen hamile misin? Sen bize şaka yapıyorsun. Hayır diyorum, gerçekten hamileyim ve 6 aylık böyle hiç karnım yoktu. Böyle bir hani derler ya, sadece ayva göbeği gibi de ilk 6 ay. 6 aydan sonra mide bulantılarım bitti. Ben bir yemek yemeye düştüm. Size anlatamam. Bu arada geliyorum. Şunun içini hazırlayayım. Bir yumurta kırıyorum. Ben bir yemek yemeye düştüm hanımlar. Ama öyle böyle değil. Yani bulduğum her şeyi yiyorum. Tatlısından, işte hamur işinden hiç kısmıyorum. Zaten 6 ay hiçbir şey yiyemediğim için hiç kısmıyorum. İşte bir de çok maden su istiyordu canım. Ben böyle günde 4 tane, bazen 5 tane, bilmiyorum belki yanlış da yapıyor olabilirim. Şimdi bunu tavsiye vermek için söylemiyorum. Doktorunuza danışın tabii. Ama ben böyle 4-5 tane, hiç içmediğim gün 3 tane içiyorumdur yani maden suyu. O kadar çok canım istiyordu. O kadar çok dondurmaya çok düşmüştüm. Mesela dondurma çok yiyordum. Bu arada biraz tuz koydum. Biraz pul biber koydum. Karabiber koymayacağım. Normalde karabiber de çok yakışıyor ama ben bu sefer koymayacağım. Galeta unu da kullanabilirsiniz. Ben şimdi ilk önce bir yoğurayım bu şekilde. Yoğururken de anlatayım size. Devam edeyim. Ve ben düşünün 52 kiloya düşen ben 30 kilo aldım. Doğuma gittiğimde tam 30 kiloydum. Hatta 52'ye düştüm dedim. 84'ü gördüm. Yani 32 kilo mu oluyor? 52, 72. Evet. Bayağı bir almışım. Tabii daha sonra verdim. Yani şu anda mesela 56 kiloyum. İnsan veriyor. Hiçbir şey kalmıyor tabii. Ama güzel günler değil mi hamilelik ya? Hamile olanlar ya da doğum yapanlar yazsın lütfen. Bunlar güzel süreçler. Bu arada güzelce karıştırıyorum. Mesela siz hamileliğinizde canınız ne çekti en çok? Hani derler ya, ye tatlıyı, işte doğur hakkıyı, ye Ayşe'yi, ay pardon, ye ekşiyi çıkar Ayşe'yi mi, doğur Ayşe'yi mi? <laughs> Öyle derler ya, yani sizin canınız ne istedi? Ben hiç aşermedim desem yeridir. Sadece Aşermemiş olmak için gece bir pizza canım çekti demiştim. O da çok fazla çekmemişti. Yani böyle bir aklıma düşmüştü. Hani olsa da olurdu, olmasa da olurdu ama hani hamileliğimizde de aşermedik demeyelim diye bir pizza canım istiyor demiştim. Onun dışında da öyle çok bir şeye aşermedim. Dediğim gibi zaten 6 ay boyunca kustum yani ben. Ama gene de güzeldi. Geçiyor çünkü. Kusması da bitiyor. Sonra tabii doğunca her şeyi unutuyorsunuz. Evet, şöyle yumuşacık bir şeyim oldu. Dediğim gibi buna galeta unu da katabilirsiniz. Ben bir düşüneceğim katayım mı katmayayım mı diye. Çünkü katmayınca da bir şey olmuyor. Yumurta kattığım için tutuyor yani kendini. Bugün acelem var. Kızımı birazdan almaya gideceğim. Birazdan kırtasiye malzemesi, ilk önce kırtasiye malzemesi almaya gideceğim. Oradan kızımı almaya gideceğim. O yüzden hamburgerin ekmeğini kendim yoğuramadım. Hemen şöyle bir de bunun üstüne cheddar peyniri, marul falan alacağım. Evet, biraz da galeta unu katalım. Her şeyi göz kararı koyuyorum bugün. Ölçü vermiyorum size. Siz de benim gibi göz kararı yapabilirsiniz. Zaten eminim ki biliyorsunuzdur. Biraz da kimyon koyacağım. Kimyon da köfteye çok güzel bir tat veriyor. Yani ben tabii kızıma özellikle yaptığım için faydalı olsun diye soğanını, sarımsağını, her şeyini koyuyorum. Ama normal bir hamburger kıymasının içerisine, köftesine sadece ne olur? Orta yağlı kıyma olur. Baharatını katarsınız. Yani o da nedir? Tuzdur, biraz karabiberdir. Onun dışında pek bir şey katılmaz. Lezzeti değişmesin diye. Ama tabii benim gibi siz de çocuğunuza yapıyorsanız besleyici oluyor bu şekilde. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Tabii ekmeğini de kendiniz yaparsanız evde daha bir iyi olur. Benim acelem var. Bugün yapamayacağım ama normalde kendim yapıyorum. Onu da paylaşacağım bir ara sizinle. Evet, şimdilik biraz dinlensin. Dinlendikten sonra sohbetimize de devam edelim. Herkese merhaba. Şimdi kızım okuldan geldi. Hamburgerlerimizi hazırlıyoruz. Şöyle içerisine söylemiştim zaten hamburger ekmeklerini hazır alacağım diye. Biraz mayonez sıkıyorum.
Evet. Burada turşumu hazırladım. Ketçabım var, marulum var. Köftem kızarıyor. Önce marulumu birazcık şöyle koyayım. İki ekmeğimi de yan yana alayım. Öyle hamilelikle alakalı konuşuyorduk. Şöyle biraz durayım. Kameramın açısı pek iyi değil şu anda. Evet, hamilelikle alakalı konuşuyorduk. Yani canınız ne çekiyordu? Merak ediyorum hamileyken. Gerçekten dedikleri gibi tatlı isteyince erkek, ekşi isteyince kız mı oluyor? Yani ben daha önce yaşamadığım için, yani aşermediğim için daha doğrusu bilmiyorum. Sizden de bilgilerinizi paylaşmanızı rica ediyorum. Evet. Şöyle marullarımı koydum. Altına mayonez döktüm biliyorsunuz. Evet. Köftemi koydum. Şöyle göstereyim. Köftemin üzerine de böyle ince ince soyacakla salatalıklar kesmiştim. Turşumdan da koyayım. Salatalık turşusu. Yani güzel oluyor. Ben seviyorum. Bugün böyle şipşak bir menü çıkardım. Üstüne de birazcık ketçap. Evet. Evet. Üstüne de hamburgerim. Evet, şipşak oldu. Bakın bugün menümüz böyle. Diğerini de hazırlayayım. Evet, biri kızıma, biri bana. Köftemi koydum. Kendime de salatalık turşusu koyayım. Tabii siz isterseniz cheddar'ınızı koyabilirsiniz. Farklı soslar sıkabilirsiniz. Ben evde olanları değerlendirdim. Siz de çeşitlendirebilirsiniz. Evet, biraz da ketçabımı sıkıyorum. Hamburgerlerimiz hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.